Yazılması, test edilmesi ve bakımının yapılması sürecine verilen isimdir. Programlama bir programlama dilinde yapılır. Programcılar genelde programlamayı gerçek hayata benzetirler. Bir program yazmak veya bir problemi çözmek için öncelikle komutları unutmak ve çözümü gerçek hayatta yapıyormuş gibi düşünmek gerekir. Programcılara göre komutlar sadece araçtır. Programlamaya başlayanların programlama süreci kullandıkları dilde merhaba dünya yazmalarıyla başlar. Bir programlama dilini öğrenmekteki tek zorluk programlamanın ne olduğunu öğrenmektir. Bundan sonraki aşamalar ise kolayca atlatılabilir. Bilgisayarda program yazarken algoritmalar geliştiririz. Algoritma, problemin adım adım çözülme sürecidir. Bu da bize olayları detaylı düşünebilme ve çözebilme yeteneği kazandırır. Okullarda neden programlama öğretilmeli? 21. yüzyıl öğrencilerinin edinmesi gereken kazanımlar. 1. Problem çözebilme. 2. Analiz yapabilme. 3. Eleştirel düşünebilme. 4. Girişimcilik. 5. Programlama becerisine sahip olabilme. Okullarda neden programlama öğretilmeli? 1. Kod yazabilmek veya algoritma oluşturabilmek, öğrencilerin akıl yürütme, mantıklı düşünme becerilerini geliştirir. 2. Kod yazabilmek veya algoritma oluşturabilmek, öğrencilerin problem çözme becerilerini geliştirir. 3. Öğrencilere programlama öğreterek onların programlama yeteneklerini geliştirebilirsiniz. 4. Kod yazabilmek veya algoritma oluşturabilmek öğrencilerin bilgisayar bilimlerine ilgisini arttırır. 5. Bilgisayar programcılığı becerilerini bilmek, bilgi teknolojileri, araştırma laboratuvarları, yazılım geliştirme ve bunun gibi birçok sektörde kariyer yapma ve iş bulma olanağı sağlar. En çok kullanılan sosyal ağ olan Facebook'un kurucusu Zuckerberg, kod yazmayı 9 yaşında öğrendi. Dünya devi Bill Gates'in ilk programı 13 yaşında yazdığı Üç Taş oyunuydu. 15 yaşına geldiğinde ise Basic dilinin yeni bir versiyonunu tasarlayıp yazmıştı. Aralarında dünyanın en meşhur programcıları, aynı zamanda büyük teknoloji firmalarının kurucularından Sergey Brin, Mark Zuckerberg ve Bill Gates'in de bulunduğu bir grup programcı, Amerika'da programlama öğrenmenin yaygınlaşması için bir proje başlattılar ve Code.org'u kurdu.
I was 13 when I first got access to a computer. My parents Bought me a Macintosh in 1984 when I was 8 years old.
I was in sixth grade.
I learned to code in college.
Freshman year, first semester, Intro to Computer Science.
I wrote a program to play tic-tac-toe.
I think it was pretty humble beginnings. I think the first program I wrote asked things like, what's your favorite color? Or how old are you?
I first learned how to make a green circle and a red square appear on the screen.
The first time I actually had something come up and say, hello world, and I made a computer do that. It was just astonishing.
Learning how to program didn't start off as wanting to learn all of computer science or trying to master this discipline or anything like that. It just started off because I wanted to do this one simple thing. I wanted to make something that was fun for myself and my sisters. And I wrote this little program and then basically just add a little bit to it. And then when I needed to learn something new, I looked it up either in a book or on the internet and then added a little bit to it.
It's really not unlike kind of playing an instrument or something.
Öğrencilerinize programlamayı öğretebileceğiniz uygulamalar. Steve Jobs, Bill Gates, Mark Zuckerberg. Bilgisayar alanında daha birçok isim. Hepsinin ortak özelliği ise küçük yaşta programlama öğrenmiş olmaları. Sistematik ve alternatif düşünme becerisini geliştiren, olaylar arasındaki bağlantıyı görmeyi sağlayan programlamayı çocuklara hangi araçlarla öğretebiliriz? 1. Scratch. MIT Media Laboratuvarı'nda geliştirilen Scratch, programlama dilinin en gelişmiş örneklerinden birisidir. Scratch bir grafik programlama dilidir. Okuma yazma bilen ya da yeni öğrenmeye başlayan her çocuk Scratch'ı kolaylıkla öğrenebilir. Scratch ile çocuklar teknolojiyi çok daha akıcı bir şekilde kullanmayı ve teknoloji ile yaratmayı öğreneceklerdir. Çocukların kullandığı multimedya araçlarının çoğu daha önceden başkaları tarafından yapılır ve bir paket olarak çocukların önüne gelir. Çocuklar multimedya ürünlerini sadece tüketirler. Scratch, çocukların kendi multimedya tasarımlarını yapmalarını, karşılaştıkları gerçek hayat problemleri karşısında teknolojiyi kullanarak yaratıcı çözümler ortaya koymalarını ve kendilerini değişik şekillerde ifade ederek 21. yüzyıl becerilerini kazanmalarını sağlar. 2. Kodu Game Lab. Kodu Game Lab, Microsoft tarafından geliştirilmiş, çocukların Basit görsel programlama diliyle oyun geliştirebildikleri, oynayabildikleri ve yaptıkları oyunları arkadaşlarıyla paylaşabildikleri bir yazılımdır. Kodu Game Lab, oyun oynayarak oyun programlamaya imkan sunar. Hem de hiçbir programlama dili bilmenize gerek olmadan. Platformda kullanılan dil çok daha basit bir şekilde komut sistemine dayalı sözel bir dildir. Kodu sadece programlama öğretmek amaçlı bir yazılım değildir. Programlamanın yanında çocuklara problem çözme, storytelling ve algoritma mantığını öğretme yeterliliğine sahip olan bir yazılımdır. Microsoft Small Basic. Microsoft'un geliştirdiği program daha çok ilkokul çağındaki çocuklara hitap ediyor. Programlama öğrenmek isteyen büyükler için de iyi bir seçenek olabilir. Programın en büyük avantajı Türkçeyi desteklemesi ve Microsoft tarafından Türkçe doküman yayınlanması. Microsoft'un dokümanı dışında birçok Türkçe uygulama ve doküman mevcut. Ayrıca çok basit ve kolay bir arayüzü var. Small Basic'te yazılan programlar tek bir buton ile Visual Basic'e aktarılabiliyor. Kodların hemen sağında sıkıcı kavram ve tanımlara girmeden basit bir şekilde girilen kodla ilgili bilgiler gösteriliyor. Seçilen nesneye ait özellikler ve metotlar listeleniyor. Code.org, Hour of Code. Kodlama saati 180'den fazla ülkede gerçekleşen, on milyonlarca öğrenciye ulaşmış küresel bir hareket. Herkes dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir kodlama saati etkinliğini organize edebilir. Bir saatlik dersler 30'dan fazla dile çevrilmiş. Programlama bilmeyen çocukların ya da yetişkinlerin oyun oynayarak program yazmalarını ve programlama yeteneklerini geliştirmelerini amaçlayan oyun farklı aşamalardan oluşmakta ve her aşamada video olarak tanıdık bir yüz size ne yapmanız gerektiğini anlatmaktadır.
Across the country, including New York, Chicago, and Denver, to provide lessons and teacher training in writing.
The largest education events in history.
Organizers.
5. App Inventor. App Inventor, Google ve MIT Üniversitesi'nin ortak geliştirdiği ve geliştirmeye devam ettiği Google Android iş için program geliştirme aracıdır. App Inventor uygulaması sayesinde hiç programlama bilginiz olmasa da Android uygulamaları geliştirebilirsiniz. En büyük özelliği ise hemen hemen tüm kodları hazır olarak sunan ve herhangi bir kodlamaya ihtiyaç duymadan program yazmanızı sağlayan yapboz şeklindeki arayüzüdür. Telefon ve tablet uygulamaları. 1. Daisy the Dinosaur.
2. Hopscotch. 3. Scratch Junior. 4. Cargo Bot. 5. Codecademy CodeHour. Robot tasarlayabileceğiniz, donanımınızı programlamanıza yardım edecek platformlar. 1. Scratch for Arduino. Scratch arayüzünü kullanarak Arduino kartınızı programlayabilirsiniz. Daha görsel, daha kolay ve daha rahat bir şekilde sürükle bırak yöntemiyle Arduino'nuzu programlayarak LED'leri yakabilir, butonları kullanabilir, motorlarınızı yönetebilir ve Arduino'nuzla yapabileceğiniz her şeyi yapabilirsiniz.